Nedim Şener, MİT, DAEŞ liderini nasıl buldu, nasıl vurdu? iki bin on bir yılında Amerika'nın Irak'tan çekilmesiyle bölgede etkinliğini artıran El-Kaide terör örgütünün uzantısı olan DAEŞ, Irak Suriye İslam Devleti isimli terör örgütü iki bin on ikiden itibaren Suriye'ye doğru yayılmaya başladı. Ebu Bekir el-Bağdadi liderliğindeki örgüt Suriye'de faaliyet gösteren En-Nusra terör örgütüyle birleşerek El-Kaide'den bağını tamamen kopardı ve iki bin on üç yılında Devletül İslamiye Fil Irak ve Şam'ın yani Irak Suriye İslam Devleti DAEŞ'in kuruluşunu ve sözde hilafeti ilan etti. dört Temmuz iki bin on dört günü El-Bağdadi Musul'da bulunan El-Nur El-Kebir Camisi'nde Cuma hutbesine çıkarak DAEŞ terör örgütünü İslam Devleti, kendisini de sözde halife olduğunu duyurdu. Kendisini halife ilan etti. El-Bağdadi sözde halifeliğini güçlendirmek için ismini değiştirdi. Kendisinin Hazreti Muhammed'in soyundan geldiğini, dolayısıyla Kureyş olduğunu söyleyerek adını Ebu Bekir el-Bağdadi, el-Hüseyni el-Kureyşi şeklinde değiştirdi. Böylece halifeliğin ancak Kureyş soyundan olacağına dair Sünni inancını da kullanarak liderliğini güçlendirmeyi amaçladı. Irak ve Suriye'de işgal ve vahşet derecesinde katliamlara imza atan uluslararası bir terör örgütüne dönüşen DAEŞ lideri Ebu Bekir el-Bağdadi, Türkiye'nin de verdiği destekle yirmi yedi Ekim iki bin on dokuzda Amerikan operasyonuyla öldürüldü. Kureyşi adını aldılar. El-Bağdadi'den sonra yerine Ebu İbrahim el-Kureyşi, Abdullah Kardeş Kod adlı Amir Muhammed Abdurrahman el-Mevla el-Sebli geçti. Sözde halifeliğini ilan ettiği için o da El-Bağdadi gibi ismini değiştirip Hazreti Muhammed'in soyundan geldiğini belirterek Ebu İbrahim el-Kureyşi adını aldı. üç Şubat iki bin yirmi iki tarihinde Amerikan Özel Kuvvetleri'nin Suriye'nin kuzeybatısında Türkiye sınırına yakın bir noktada düzenlediği bir operasyonda öldürüldü. Örgüt içinde Murat el-Hasan, Ebu Zeyd, Üstaz Zeyd kod adlarını kullanan Beşar Hatab Gazal el-Sumaydi de peygamber soyundan geldiğini söyleyerek diğer DAEŞ liderleri gibi ismini değiştirip Ebu Hasan el-Haşimi el-Kureyşi adıyla sözde halife olduğunu ilan etti. Iraklı olan Ebu Hasan el-Haşimi el-Kureyşi'nin de iki bin yirmi iki yılı Kasım ayında öldürüldüğü duyuruldu. MİT ekibi devrede. Terör örgütü sözcüsü otuz Kasım iki bin yirmi iki günü DAEŞ lideri olarak Ebu Hüseyin el-Kureyşi'nin atandığını duyurdu. iki bin on üç yılında DAEŞ'e katılan ve kısa süre içerisinde üst düzey görevlere yükselen Ebu Hüseyin el-Kureyşi, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi üç günü düzenlediği operasyonla öldürüldü.
Sürekli gizlendiği ve sık sık yer değiştirdiği tespit edilen DAEŞ terör örgütünün liderinin Afrin Cinderes'te olduğu bilgisini alan MİT, Ebu Hüseyin el-Kureyşi'nin yakın zamanda yer değiştireceği istihbaratını aldı. dört saatlik operasyon. Bunun üzerine MİT'in özel operasyon ekibinin düzenlediği gizli operasyonla DAEŞ liderinin gizlendiği ev abluka altına alındı. İçinde kamufle edilmiş yeraltı sığınağı da bulunan Suriye'nin kuzey bölgesindeki eve yönelik dört saat süren operasyonda Ebu Hüseyin el-Kureyşi ölü ele geçirildi. Operasyon öncesi teslim ol çağrılarına olumlu cevap vermemesi üzerine MİT'in özel operasyon ekibi evin çevre bahçe duvarını, arka giriş kapılarını ve evin yan duvarlarını patlatarak binaya girdi. Ancak Ebu Hüseyin el-Kureyşi yakalanacağını anlayınca üzerindeki intihar yeleğini patlattı. Operasyon sırasında MİT özel operasyon ekibi ve sivillere zarar gelmedi. MİT'in DAEŞ'la mücadelesi, örgütle mücadelede P K K Y P G'ye sırtını dayayan Amerika başta olmak üzere tüm dünya tarafından takip ediliyor. Türkiye bir terör örgütü olan DAEŞ'la mücadelenin başka bir terör örgütü olan P K K Y P G ile yapılamayacağını göstermiş oldu. Türkiye'nin DAEŞ'la mücadelesi yurt içinde ve yurt dışında etkili biçimde devam ediyor. Emniyet Genel Müdürlüğü Terörle Mücadele Dairesi Başkanlığı verilerine göre iki bin on dörtten bu yana yirmi bin yedi yüz seksen altı DAEŞ militanı gözaltına alındı, beş bin yedi yüz doksan bir kişi tutuklandı. DAEŞ'la mücadele kapsamında bugüne kadar sekiz yüz on sekiz kişi etkisiz hale getirilirken operasyonlarda otuz altı kişi öldürüldü, iki kişi de yaralı olarak ele geçirildi. Nedim Şener, Hürriyet. İsmail Kılıçarslan. Bu hırbolar nereden çıktı? Hırbo biliyorsunuz argoda aptal, sersem, salak, ahmak, alık ve kaba saba kelimelerinin tamamını karşılayan şahane bir sözcük. Zaten argo böyledir. Pek çok kelimeyle anlatmak zorunda olduğunuz bir tipi, bir olayı, bir durumu tek sözcüğe indiren eşsiz bir üst dildir. Dangalak mesela, birine dangalak dediğinizde ne kastettiğiniz çok açıktır, hem sizin hem de dangalak tanımına muhatap olan için. Şoför argosuyla büyüdüğüm Ankara yıllarımdan armağandır bana hırbo kelimesi. Zaman zaman tam yerine denk geldiğinde kullanmaktan büyük bir zevk aldığımda doğrudur. Ve inanın bana bugün tam yerine denk geldi. Yazıya konu hırbolar, kendilerini Z kuşağı denilen zıp çıktılığın en nadide temsilcileri sayan sokak söyleşicileri.
Seçim yaklaştıkça çalıştıkları partilerin genel merkezlerine hatırı sayılır faturalar kesip yanlarına bir kameraman, ellerine bir mikrofon alıp güya sokağın nabzını tutuyor bu hırbolar. Ama ne tutma! Dinozorların Hazreti Nuh'un gemisinden düşmemek için geminin iskele tahtalarını can havliyle tutmaları da öyle değil. Bu hırbolarda ne nezaket, ne mesleki bilgi, ne işlerine özen, ne konuşma adabı var. Hiçbirinden nasipleri yok. Varsa yoksa hizmet ettikleri partinin genel merkezinde oturan abilerini memnun edip cukkaları istifleme telaşı. Dayıyorlar mikrofonu vatandaşa, İstediklerini alamazlarsa teşvikten tahrike kadar bir dizi sevimsiz yöntem kullanıyorlar. Olmadı, masa başında görüntüleri kesip biçip elde etmek zorunda oldukları politik çıktıyı elde ederek bize dönüp vallaha ben söylemedim, Miki söyledi diyerek güya sokağın nabzını yansıtıyorlar bize. Biz de oturup afiyetle yiyoruz bu berbat yemeği. yirmi iki yirmi üç yaşındaki hırbo, dört darbe, otuz seçim, on beş başbakan, yüzlerce bakan, binlerce vekil görmüş altmış yaşındaki adama sokak söyleşisi adı altında hakaret ediyor. Bir diğeri bir teyzeyle alay etmeye çabalıyor. Bir başkası yanında getirdiği figüranlarla sokakta milletin birbirine girmesinden izlenme devşirmeye çabalıyor. Öbürü de kendisine bunları iktidardan düşürmek için sen ne yapıyorsun sorusu sorulduğunda sokak söyleşisi yapıyorum diye gevşek gevşek cevap veriyor. Yanlış anlaşılmasın, muhalefeti, iktidarı ayırmadan söylüyorum. Bu hırbolara verdiğimiz önem ve para yüzünden kaybetmek üzere olduğumuz, belki de kaybettiğimiz şey bir daha asla geriye gelmeyecek. Seçim kazanmak, iktidar elde etmek için oynadığınız bu sanal oyun, günün sonunda bizi kendi görüşü dışındaki her görüşe tahammülsüz, sadece kendi yankısını dinlemeyi önemseyen alıklara dönüştürdü, dönüştürüyor. Tekraren söyleyeyim, suç bu hırbolarda değil, nesnel, sakin, aklı başında verilerle, nesnel, sakin, aklı başında sonuçlara ulaşmak isteyen kimse kalmadı galiba memlekette. Sorun orada, kurulan yankı odalarında halk tam bizim ona düşün dediğimiz şekilde düşünüyor efendim diyebilmek için kırk takla atıyor koca koca politikacılar. Bunun da adı etkileşim oluyor günün sonunda. Çok üst düzey bir politikacıya gidip geçen ay yaptığımız çalışmalar neticesinde sosyal medyada yirmi iki milyon görüntülenme aldık efendim diyerek rapor verenlerde değil sorun. Sorun bu raporu dinleyip memnun olanlarda.
Z kuşağı, Y kuşağı, yumuşak G kuşağı diye diye koca koca adamları kafalıyorlar yahu. Bırak bot kasmayı falan, yirmi iki milyon görüntülenmeyi üç yüz bin Twitter takipçimle ben üç günde falan alırım kovalasam ve bunun için de hiçbir parti merkezine bol sıfırlı faturalar göndermem. elli kez söylediğimi yine söyleyeyim. Toplamda on milyon gerçek insanı anca alakadar eden sosyal medya evrenini verili tek evren olarak pazarlamaya çabalayan bu hırbolara ne alakası var lan? Sokak dediğinin ritmi de, tepkisi de, hikayesi de, tercihi de başkadır diyebilme cesareti ve vizyonunda politikacılara ihtiyaç var. Etkileşim almak için kurmaca dalında ödül alacak senaryolar yazan hırbolara, genel merkezde toplantılara davet edilip söyle bakalım Z kuşağını nasıl paketleyeceğiz diye sorulan zıp çıktılara değil. Şu yanlış anlaşılmanın önüne geçerek bitireyim. Sosyal medya önemsizdir, bir evren değildir, onun verisine güven olmaz demiyorum. Ama sosyal medyaya bu kadar önem verip onu merkezileştirmeye, bütün kritik stratejileri sosyal medya üzerinden oluşturma çabasına, hele hele ekmeğinde, işinde, gücünde uyanıklar olmaktan öte bir numaraları olmayan bu hırbolara very important person muamelesi yapmaya hiç ama hiç gerek yok. Elden kaçırılan şey, elde edilmesi umulan şeyden daha büyük. Onu diyorum. İsmail Kılıçarslan, Yeni Şafak.